Hanımlar, beyler, 8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Hepinize muhteşem bir sabah diliyorum. Konumuz sağlık. Bugün ağız sağlığı konuşacağız. Evde ağız sağlığı bakımını nasıl yapmalıyız? Neler yapabiliriz? Nasıl tiyolar alacağız bugün? Diş hekimimiz Emre İpor şu anda yayın konuğum. Çok güzel bilgiler verecek. Hoş geldiniz Emre Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkürler, iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Geçen seferden özledik sizi.
<chuckles>
Şimdi hemen başlayalım.
Tabii.
Ekran başındaki izleyicilerimiz izliyorlar bizi. Hem hanımlar hem beyler bence. Herkes için önemli. Ağız bakımı, ağız sağlığı. Mesela kötü ağız kokusuna karşın evde neler yapmalıyız? Bazen yani herkeste olmuyor ama bazen de olabiliyor, değil mi?
Evet.
Bazen yiyeceklerle ilgili oluyor, bazen sağlık problemleriyle ilgili, bazen de diş sağlığıyla ilgili olabiliyor bu kokular, değil mi?
Çok doğru. Yani ağız kokusu çok ciddi bir problem aslında. Yani sosyal olarak da insanı çok etkiliyor.
Çok.
Kimi zaman çok yakınınızda olan birisi de bu durumu yaşayabiliyor. Söylemekte insan zorluk da çekebiliyor. Ancak evde yapılabilecek belli başlı tüyolar var. Tabii ki, hani, <chuckles> biz şeyi çok önemsiyoruz, yani diş hekimi kontrollerini aksatmayın.
Mesela. Hı hı.
Onu her defasında söylüyorum. 6 ayda bir düzenli diş hekimi kontrolü, düzenli diş taşı temizliği vs. Bunlar çok önemli. Ancak bunun yanında evde de yapabileceğimiz birkaç şey var. Mesela ağız kokusuna sebep olan en önemli şeylerden birisi aslında dil üzerindeki bakteri birikimi. Evde ne yapabilirsiniz?
Hı hı.
Dil fırçaları var ama herkeste olmayabilir. Eczanelerde bazen çok da kolay ulaşılamayabiliyor. O durumda evde olan bir çay kaşığıyla çok güzel dilin üstüne hafifçe tarayarak oradaki birikintiyi uzaklaştırırsanız gerçekten dilde biriken bakterilerden kaynaklı olan kokunun %90 azaldığını göreceksiniz.
Hı hı. Bugün bunu her gün yapmalı mıyız?
Yani genellikle 2-3 günde bir öneriyoruz.
2-3 günde bir.
Çünkü dil üzerinde tahriş olmaması lazım.
Hı hı.
Oradaki papillerin ya da tat duyarcıklarının da etkilenmemesi gerekiyor. Zaten o birikimi özellikle hissedersiniz dilinizin üzerindeki renk değişikliğinden. Sarıya dönük bir renk değişikliği varsa bunu uygulamanızda fayda var. Normal hem dilin pigmentleri de kendi rengine doğru gelecektir.
Hı hı.
İkincisi de dişlerinizi fırçaladıktan sonra çok iyi bir şekilde ağız gargarası yaptıktan sonra hemen hemen herkeste artık çok moda, her evde var, Hindistan cevizi yağı.
Evet.
Bir damla Hindistan cevizi yağını dilinizin üzerine damlatırsanız ve uyursanız sabah çok daha ferah bir kokuyla uyandığınızı göreceksiniz zaten.
Evet, hem de diş etini de rahatlatıyor sanırım.
Evet, yani Hindistan, evet, Hindistan cevizi.
Değerli bir yağ. Moisturizing, yumuşatma zaten özelliği var, değil mi? Hı hı.
Evet, öyle bir etkisi de var. Yani zaten her derde deva neredeyse. O yüzden biz de çok faydalanıyoruz yani Hindistan cevizi yağını.
Her yere sürülüyor. Yemeğin içine, vücuduna, eline, kahvenin içine, evet.
Evet, kahvelere falan son zamanlarda belli diyetlerde uygulanıyor.
İşte aç karnına bir kaşık ye diyorlar, o da var.
Evet, bizim için de faydalı bir yağ ve onu kullanmayı öneriyorum ben hastalarımda.
Faydalı.
Özellikle çok güzel sonuçlar alıyoruz. Tabii bu ağız kokusunda, yani ağız kokusuna sebep olan şey sadece ağızdaki birikintiler değil. Yani dişlerde bir çürük varsa, enfeksiyon varsa, yirmik dişten kaynaklı bir iltihap varsa tabii ki de o problemi çözmek lazım. Şimdi orada çok büyük bir bataklık varken bataklığa parfüm sıkmanın hiçbir anlamı yok. O bataklığı kurutmak gerekiyor.
Çok doğru. Terli bedene parfüm sıkmak gibi değil mi?
Evet, çok güzel söylediniz. Dolayısıyla o en başta bataklığı kurutuyoruz ama hâlâ devam ediyorsa o zaman bu yöntemleri uygulayabilirsiniz. Hâlâ devam ediyorsa bu sefer mutlaka ciğerler ya da mide ile ilgili de bir arkadaşımızdan konsültasyon almakta fayda var. Çünkü ağız kokusunun tek sebebi dişler değil Ebru Hanım.
Evet, dişler değil, çok doğru. Mesela diş ipi kullanımı da temizlik açısından mühim değil mi?
Evet, çok önemli. Yani diş ipi dediğimiz şey aslında
Onu hayata geçirilemiyor bence. Sadece dişini fırçalayıp bırakıyor mesela.
Aynen öyle. Kolay bir şey değil. Ben aslında hak veriyorum. Yani onu bir alışkanlığa dökmek lazım.
Hı hı.
Tabii günde 3 defa fırçaladıktan sonra diş ipi yapmak zaten çok mümkün değil. Çok doğru da değil. Çünkü diş etini de tahriş etmemek gerekiyor o noktada.
Ne kadar öneriyorsunuz Emre Bey?
Ben akşamları yatmadan önce mutlaka fırçalamadan sonra istiyorum. Çünkü genellikle hastalar geldiği zaman görüyoruz hep çürükler arayüzden başlıyor. Yani ne oluyorsa o arayüzlerde oluyor. Dolayısıyla o arayüzleri temizlemekte fayda var.
Alıyor.
Çünkü çürük odağı direkt oradan oluşuyor. Hele bir de sıkı bir temas varsa o bölgede mutlaka o bölgeyi temizlemek lazım.
Evet.
Bir de bu kokuyla ilgili ben hastalarıma önerdiğim bir şey var aslında hazır buradayken söyleyeyim.
Evet, söyleyin. Evet Emre Bey, aynen izliyorlar bizi şu an.
<chuckles> Girişte şey oldu, hani dedik ya çok yakınımızda da bazen olabiliyor bu ağız kokusu durumu.
Tabii söylemeye çekiniyorsun.
Söylemek çok zor. Yani özellikle açık bir iletişim <chuckles> çok kolay bir şey değil.
Evet, ya sende bir koku mu var, ne var gibi işte. İşte evet değil.
Ne yapıyoruz biliyor musunuz?
<chuckles>
Şahane bir uygulama var aslında, internet sitesi bütün kokular için ama ben hastalarıma söylüyorum.
A!
Çok tatlı bir internet sitesi var. Zaten girdiklerinde görürler mutlaka. Arkadaşınızın adını yazıyorsunuz, telefon numarasını yazıyorsunuz. Çok sevimli bir mesaj gönderiyorlar. İşte biz seni çok seviyoruz ama sanırım böyle bir problemin var. Bak doktorumuz da şu şu, telefonu da veriyoruz. Bir irtibatlanır mısınız? Birdenbire siz bir telefon alıyorsunuz, bir mesaj alıyorsunuz bir uygulamada.
Ama kim bunu gönderdiği belli değil.
Belli değil tabii. <laughs> O bir sır.
<laughs> Ay harikaymış bu.
<chuckles> Evet, müthiş. Bana hatta gelen hastalarım oluyor. Yani ben bunu böyle gittiğim her ortamda söylüyorum. Doktor bey bana böyle bir mesaj geldi. Nereden geldi bilmiyorum ama bir bakar mısınız? Koku var, bir sorun var gibi. Bence çok güzel. Yeni dönemin teknolojisini de kullanmakta fayda var yani.
Çok. Böylece o kişiyle hani öyle bir muhatap, öyle bir durum da söz konusu olmuyor.
Evet. Çaktırmadan, "A, bana mesaj geldi. A, kim acaba yolladı?" <laughs> Evet, o da bilinmiyor.
<laughs> O da bilinmiyor.
Çok güzel. Teknolojiyi arayüz olarak kullanmak lazım bu durumda.
Kesinlikle evet.
<chuckles>
O zaman onu online'dan araştırabilir izleyicilerimiz.
Tabii, çok rahatlıkla bütün, hani, kötü ve rahatsız edici kokular için aslında ama diş için de muazzam işliyor yani.
Bence muhteşem, harika gerçekten.
<chuckles>
Peki diş fırçam yeterince temiz mi? Değiştirme zamanı nasıl anlarım diş fırçasını? Evet, bu da çok sorulabilecek sorulardan biri bence.
Evet.
İşte uzun süre kullanıyor kimisi, kimisi çok kısa kullanıyor. Doğrusu nedir bu işin ya, değil mi?
Kesinlikle öyle. Şimdi dişlerimizi fırçalıyoruz diş fırçasıyla ama diş fırçamız ne kadar temiz? Bundan emin olamıyoruz.
Çoğu zaman banyolarda oluyor zaten. Banyo dediğimiz yer nemli bir ortam.
Doğru.
Dolayısıyla bakterilerin üremesi için böyle şahane bir parti ortamı aslında. Yani hele bir de ağzını kapatıyorsanız onun, işte belli kapakları var diş fırçalarının.
Ben kapatmıyorum.
Kapatmamakta fayda var.
Hı hı.
Mümkünse de kuru bir yere almakta fayda var.
Havlunun üstüne koyuyorum önce. Bir nemi gidiyor.
Çok iyi yapıyorsunuz.
Mesela tezgahın üstünde havlu. O nemi gidiyor, sonra yerine koyuyorum. Ama kapatmıyorum.
Ben sizden şahane şeyler öğreniyorum. <laughs> Geçen sefer siz kum saatini söylediniz. Ben her gittiğim yerde Ebru Hanım'dan öğrendiğim bir bilgi var, kum saati.
Ya çok
Şimdi bunu da mutlaka söyleyeceğim yani.
Ya çok teşekkürler.
Gerçekten duya duya artık mutlaka sizde de bir farkındalık, bir sürü bilgi birikiyor.
Belki de evet, biraz hijyen konusunda da hani dikkatliyimdir. Bir de karbonatlı su kullanırım hocam.
Çok iyi, tam ondan bahsedeceğim ben de şimdi.
Onu Ha, öyle mi?
Evet, tam ondan bahsedeceğim.
Anlatın bakayım. Hı hı.
Şimdi fırçalarımızın temizliğinden emin olamıyorsak tabii biz 3 ayda bir değiştirmeyi, 6 ayda bir değiştirmeyi istiyoruz. Çok ekstrem durumlarda
3 ayla 6 ay arası o zaman diş fırçası değiştirilecek.
fırçası değişir. Kesinlikle öyle.
Hı.
Baktığınız zaman kıllar artık böyle birbirinden ayrılmaya başladıysa o fırça artık diyor ki beni bırak, artık ben görevimi yaptım, beni emekliye ayır. Dolayısıyla onu <chuckles> emekliye ayırmanız gerekiyor, bu bir.
Dağılıyor.
İkincisi, eğer fırçanızın temizliğinden tam olarak emin değilseniz 2 haftada bir şunu yapabilirsiniz. Bir bardak ılık su içerisine karbonat bir kaşık, bir kaşık da sirke koyarsanız böyle tatlı bir köpürme zaten oluyor.
Hımm. Oluyor.
O zaten insanlara böyle bir tatlı bir temizlik heyecanı veriyor. Fırçanızı da böyle bir 15-20 saniye daldırıp onun içerisine çıkarttıktan sonra yine böyle bir temiz bir suyla onu durularsanız ve kenarda <laughs> havlunun üzerinde kurutursanız şahane.
Havlunun üzerinde. Küçük el havlusunun üstünde kuruyor.
Sonra da onu böyle kurumaya bırakırsanız bir dezenfekte etmiş olursunuz. Dolayısıyla böyle bir fırçamıza spa etkisi diyorum ben onun için.
Evet.
Mutlaka karbonat ve sirkeyle beraber ılık su karışımında 2 haftada bir bekletmekte fayda var. Ne olur ne olmaz.
Bence çok mantıklı. 2 haftada bir yapılsın bu, değil mi?
Evet.
Bir de şey hocam, neydi?
Evet.
Ağız gargaraları var ya, onu da bazen hani öbürünü hazırlayamadım, acil bir temizlik istiyorum.
Tabii.
İşte kapağına koyup mesela birkaç kere de öyle yapmıştım ben.
Çok iyi, o da çok iyi bir fikir. Sadece orada dikkat etmek lazım. Çok tutarsak o kıllarla fırçanın sapını birbirine bağlayan yapışkanlar çözülebiliyor orada.
Çözülebilir. Hı hı.
Ona dikkat etmekte fayda var.
Ona.
Yani fırçanızın ömrünü de evet, iyi bir şey yapalım derken fırçanın ömrünü de böyle kısaltmamakta fayda var yani.
Uzun kalmayacak. Kısaltmamakta fayda var. Çok güzel fırçalar çıktı zaten.
Evet.
Bu büyük fırçalar nedir? Ben öyle birkaç görselini gördüm. Hiç kullanmadım ama çok büyük olanlar var.
Evet.
Görsel olarak değil mi? Şöyle 3-4 fırça büyüklüğünde mi?
Büyüklüğünde, evet.
Onlar ne işe yarıyor?
Ya, aslında bizim hekimler olarak istediğimiz şey düz saplı, normal klasik bir fırça ama artık kendi kendine dönenler var, açılı olanlar var, elektrikler mesela ilk çıkış sebebi ne biliyor musunuz? Engelli hastalar.
Ha, öyle mi?
Evet, fırçalayamadığı için en başta aslında onun için üretiliyor ama artık o kadar fazla piyasada tutuluyor ki normal insanlar da, sağlıklı bireyler de kullanıyor. Hem o dönmenin verdiği his insanların hoşuna gidiyor. Şimdi büyük fırçalar için de aynı şey geçerli. Son zamanlarda ben de çok görüyorum. Tabii düşündüğüm zaman temas yüzeyi çok daha fazla olmuş.
Evet.
Hiçbir zararı yok bence. Belki hatta işlemi bile kısaltabilir yani baktığınız zaman günün sonunda.
Ama diş etine zarar vermez mi sizce?
Şöyle, yani manipülasyon çok önemli orada.
Yumuşaktır muhtemelen. Ben sadece görselini gördüm. Allah Allah, ne işe yarıyor bu dedim.
Evet.
Çok büyük.
Evet, <chuckles> uygulamaya bağlı aslında yani normal ufacık bir fırçayla bile de zarar verebilirsiniz.
Doğru.
Deneyin diyorum ya, ben denemekten bir zarar gelmez. Eğlenceli bir şey bir de yani bunu çok rutine sokmamak lazım. Şunu da söyleyeyim ben mesela, fırçalıyoruz ya sağ elimizle. Mesela ben sağ elimi kullanıyorum. Ancak haftada bir mutlaka sol elimle fırçalıyorum.
Hımm.
İnanılmaz fark ediyor. Çünkü biz artık sağ elimizle omurilikle artık fırçalamaya başladık. Beyin yönetmiyor bir noktadan sonra. Araba kullanmak gibi düşünün, yüzmek gibi düşünün aslında. Beyin yönetmediği için rutin.
Doğru.
Ama diğer elinize aldığınız zaman tamamen beyin devreye giriyor ve çok daha farkında olarak fırçalıyorsunuz. Deneyin, gerçekten fark ettiğini göreceksiniz.
A! Güzel bir tüyo aldık şu anda.
Evet. <chuckles>
Evet, haftada 2 gün mesela sol elimizle, ben de sağ elimle fırçalarım.
Deneyebilirsiniz. Evet.
Sol elle fırçalayıp farkı görelim.
Gerçekten öyle yani insan daha fırçaladığını fark ediyor o anda. Daha, "A, burayı es mi geçiyorum ben acaba? A, burayı atlıyor muyum?" falan oluyor. O yüzden
Olmazsa olmaz fırçalama hangi öğünden sonra olmalı hocam?
Evet, akşam.
Evet, akşam değil mi?
<chuckles> Akşam.
Hani madem atlattın öğleni, işte o uygun olmadı, yoğundun vs.
Evet.
ama akşam fırçalamadan yatağa girmiyoruz.
Kesinlikle yatmamamız lazım. Çünkü akşam yedikten sonra artık bakteriler var, ağızda gıda artıkları var, yani asitler var.
Asitler.
Bakteriler için açık büfe orası yani bir otelin açık büfesi gibi. Dolayısıyla orayı temizlemek lazım ki sabaha kadar o aktivasyonu engelleyelim.
Hı hı.
Çünkü bakteriler oradaki artık gıda artıklarını tükettikten sonrasında asit salgılıyor ve çürükler oluşmaya başlıyor. Dolayısıyla evet, bütün günü atladınız diyelim, akşam mutlaka fırçalansın. Fırçalayamadığınız öğünlerde de şekersiz sakızla geçiştirebilirsiniz. Bunu böyle hep söylüyorum ben bütün hastalarıma. Evet, şekersiz sakız.
Şekersiz sakız güzel. Hı hı. Tatlandırıcılı da değil, şekersiz.
Mutlaka aklınızda. Hayır, hayır, şekersiz. O oradaki mekanik temizliği sağlayacaktır hem de bir tükürük akışını arttırır, bir toparlar yani.
Hı hı. Bir toparlar.
Ama bu bir alışkanlığa dönmesin ne olur.
Yok, bu bir durum kurtarıcı gün içinde.
<chuckles> Aynen, aynen öyle. Evet.
Öyle akşam sakızı çiğneyip yatmıyoruz. Öyle bir şey söylemiyorsunuz zaten.
Evet. Olmasın, kesinlikle olmasın. Çünkü bazen hastalarımda görüyorum, çantalarında sakız taşıyor. "Doktor bey ben" Öyle değil bu, öyle bir şey değil.
Değil.
Biz her şeyi hemen böyle kolay yoldan halletmeye çalışıyoruz.
<laughs>
Kolay yola sapmamak lazım.
Evet. Emre Bey, çok teşekkür ediyorum bu güzel bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. <chuckles> Siz öylesiniz, sağ olun.
Harikasınız vallahi. Ne güzel bilgiler verdiniz. Bekliyorum tekrar.
Tamamdır, inşallah.
Hanımlar, beyler, 8'de Sağlık devam ediyor. Hemen geri geliyorum.